Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi çok güzel bir etkinlik vardı. yirmi Haziran'da açılacak diyordu ve Supercell bize saatini vermemişti. Vallahi ne zaman geldi bilmiyorum. Şimdi gelmiş olabilir. Ben girdim ve e, geldiğini gördüm arkadaşlar. Şimdi o zaman açmak istiyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam olarak beş tane efsanevi star hediyesi ve yani en azından sadece bir tane karakter istiyorum Allah'ım ya. Lütfen güzel bir karakter ver. O zaman ben anneme açtıracağım. Ya ben de kendim de açacağım da anneme de açtıracağım. İlk bir tane kendim açayım. Evet arkadaşlar. İlk efsanevi star hediyesinden Jessie'nin hiper şarjı çıktı. Olabilir, niye olmasın. Oyun donuyor. Evet, şimdi anneme açtıracağım. Anne şuraya bakın. Evet. Şimdi o hadi dokun. Ya öf ya. Kostüm geldi. İki tanesinden hiçbir şey çıkmadı bile. Ya gerçekten çıkmazsa arkadaşlar çok üzülürüm. Evet. Bu arada e, bunda daha bitmemiş olacak hemen. Çünkü yan hesabımdan da açacağım. Hatta şimdi burada üç tane aç. İyi, tamam. Hepsini açayım öyle, doğru. Şimdi şöyle arkadaşlar. Anne bir tane daha aç. Ya hayır. Ahtapot Fang çıktı. Ya kostümler iyi de. Evet şöyle iki tane kaldı. Anneme bir tanesini, anneme bir tanesini kendim açacağım. Anne dokun. Aç. Hiçbir şey çıkmadı. Ve sonuncu star hediyesi, gerçekten sinirden patlayacağım. Evet. Ve karakter mi? Lu karakter geldi. Oh be. Vallahi üzüldüm arkadaşlar. Hiç gelmeyecek sandım ya. Ulan beş tane star hediyesinden. Ve karakter. O zaman şu Lu'yu altınımız olduğu kadar yükseltelim. Tam altı seviye oldu, güzel. Sonunda bir tane karakter çıktı. Yani daha güzel bir karakter çıkabilirdi ama olsun. O zaman arkadaşlar şimdi şöyle şöyle yan hesaba geçelim. Ve yan hesapta arkadaşlar, ay bu arada burada mega kumbara şeyi varmış. Okey.
Hem mega kumbara açmış oluyoruz. Evet, şöyle beşli basıyorum. Buradan da bir şey gelsin. Yani yan hesabımı oynamıyorum çok şimdi, yalan yok. Ama bir şey gelirse de sevinirim. Şöyle iki tane de kart kullan. Ve evet, şimdi şuradan Mega Kumbar'dan hiçbir şey çıkmadı. Bu ne be? He. Bayağı star hediyesi açtık arkadaşlar o videoda bu arada. Ve evet, bunlardan şöyle kendim bir tane bir açayım. Oo, la, ama bunun da aksesuar şeyleri var. Dur, e, yapabileceğimin hepsini yapayım şöyle. Seviye. Bak mesela hiçbiri yok. Yok, bundan hiçbir şey yani çıkma ihtimali yok. Yani neredeyse imkansız. Adam hadi şöyle yapayım. Alabildiklerimi e, alayım. Yani e, burada karakter çıkma şansı az çünkü benim hesabımda hepsi full. E, aksesuar falan, yıldız güçlerin. Evet, şöyle anneme açtırayım bunu da. Dokun bakalım anneciğim. Dokun. Ve yani çıkmaz bunda çünkü hiçbir full değil. Yan hesapta, yani benim gerçek hesabımda fulldü. Olsun, yapacak bir şey yok derken hiper şarj çıktı. Şöyle şunu da açayım. Sonuncusuna da annem açtıracağım. Ama yine hiper şarj çıktı ya. Bunda bu arada daha az karakter var. Anne şuna dokun ücretsiz yazana. Bir daha dokun. Ve hiçbir şey çıkmadı. Hıyar çıktı. Evet, annem gülüyor sanki, çok komik. Yine gülüyor. Neyse şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Buradan onayla. Evet. Böyle bir videoydu arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.